Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle bir arşiv belgesinin çevirisini yapacağız. Evet, çevirimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele işareti. Cezayir Bahr-ı Sefid Vilayeti Tahrirat Kalemi Adet altı. Bahr-ı Sefid Akdeniz arkadaşlar. Akdeniz demek. Akdeniz vilayeti diyor. Evet, devam edelim. Dahiliye Nezaret-i Celilesine yazıyor arkadaşlar. Evet, bir de özet kısmı var. Asıl metni okumadan önce özet kısmı verilmiş. Hülasa yani özet. Limniye tecavüz iden yani eden eşkıya hakkında melfuf bir diyor arkadaşlar. Yani bir melfuf. Devletlü Efendim Hazretleri Limniye tecavüz eden eşkıya ile anlara yani onlara yataklık edenler, hani bizde de derler ya yardım ve yataklık diye, yani onlara yardım edenler hakkında tamik-i tahkikat icrasına dair Emniyet-i Umumiye Müdüriyeti ifadesiyle şeref varit olan iki kelime birleştirilmiş arkadaşlar. Şeref varit. Biliyorsunuz şeref sünü, şeref müteallik gibi kelimeler de birleşik de yazılabiliyor. Bunun haricinde şeref varit de farklı şekilde de yazılabilir. Mesela örnek, yani ayrı şekilde de yazılabilir. Şöyle mesela şeref kelimesi bu şekilde yazar. Daha sonrasında şöyle V'yi verir. R ve D'yi verir. Şeref varit. Bu şekilde de yazılır. Ama burada olduğu gibi birleşebilir arkadaşlar.
üç Kanunu evvel, yani Aralık ayı, sene üç yüz yirmi yedi bin üç yüz yirmi yedi tarihli ve dört yüz otuz dokuz numrolu, yani numaralı Tahrirat-ı Aliye-i Nezaret Penahileri üzerine sebk eden işara cevaben Limni mutasarrıflığından alınan ve sureti leffen takdim kılınan tahrirat mealinden arkadaşlar. Burası mealinden müsteban buyrulacağı üzere eşkıyayı merkuma mukaddema rifatle Limni'ye gelip giderek ahval-ı mahalliyeye vukuflarından naşi cezire-i mezkurada rehber ve, evet, bu kelimeyi çözemedim arkadaşlar. Şöyle. Ben o kelimeyi yatağa diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani rehber ve yatağa muhtaç diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi tam emin olamadığım için bilen arkadaşlarımız yorumlarda belirtebilirler. Kalmadıkları ve cezireye vürutları livaca gece, yani gece şeklinde yazılmış. Haber alındığı için derdestlerine imkan-ı hasıl, imkan-ı hasıl olamayacağının anlaşıldığı maruzdur. Ol bapta emr-ü ferman Hazret-i men lehül emrindir. Fi yirmi dokuz Rebiul Evvel sene üç yüz otuz, yani bin üç yüz otuz ve fi beş Mart sene üç yüz yirmi sekiz Cezayir Bahrı Sefit Valisi. Ben de şurada Ali yazıyor arkadaşlar. Biraz gösteriyor. Şurada da Subhi. Bakın şöyle H var ve Y var. Subhi. Bunu burada bulamadıysanız arkadaşlar, yani bu şekilde bulamıyorsanız şöyle yapın. Tabii bu hepsinde olacak diye bir kaydı yok. Bazı belgelerde bulabilirsiniz bunu. Özellikle nazırların olduğu ya da sadrazamların olduğu belgelerde, yani imza olarak daha doğrusu, şunu yapın. Ben öyle yapıyorum. Bazen öyle bulabiliyorum. Şöyle yapın. Burada verilen hicri yıl var. bin üç yüz otuz yılı. Hicri yılı miladiye çevirin. Bununla ilgili de video hazırlamıştım. Onu mutlaka kanalımdan izlerseniz daha rahat bir şekilde öğrenirsiniz. Burada şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. bin üç yüz otuz yılını verilen hicri yılı otuz üçe bölüyorsunuz. Daha sonrasında çıkan sonuçtan verilen hicri yılı çıkartıyorsunuz. Daha sonrasında çıkan sonuca altı yüz yirmi ekliyorsunuz ve yaklaşık miladi yılı buluyorsunuz. Mesela burada bunu yaptığımızda bin dokuz yüz on iki yılı çıkıyor. Bakıyoruz. bin dokuz yüz on iki yılında Cezayir Bahrı Sefit vilayetindeki valilerden en sonunda Ali Subhi Bey var. bin dokuz yüz on bir yılında başlamış, on iki yılında bitmiş. Tabi Ali Ekrem Bey de var. Fakat burada baktığımızda şurada sat var arkadaşlar. Bu daha mantıklı oluyor. Bu şekilde de bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şuradaki verilen imzayı, imzayı dediğim formülü yaparak eğer listeler varsa ya da ne bileyim bununla ilgili bir bilgi varsa rahat bir şekilde kim olduğunu bulabilirsiniz.
Yani bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada biraz baktığınızda şurada sat harfini görebiliyorsunuz. Hadi burayı okudunuz. Ali. Burada da bir sat olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten Ali Ekrem Bey ile Ali Suphi Bey var. En mantıklısı Suphi oluyor zaten. O yüzden burası Ali Suphi Bey arkadaşlar. Evet, çevirimiz bu kadardı. Bugünkü dersimizde yine bir arşiv belgesinin çevirisini yaptık. YouTube ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki çevirimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.